Ne diyor şimdi bu ya? Anlamadım ben. Ne yapacakmışız?
Ya kafanızda kurmayın diyor. Her şeyi beraber sıfırdan birlikte yapacağız diyor. Adam otör çıktı.
La oğlum bu adam son gördüğümde bu kadar felsefik değildi lan. Köyde kala kala demek ki.
Bir dakika ya, şimdi ben doğru mu anlamışım? Bildiğimiz her şeyi unutup öyle mi gelecekmişiz?
Defter falan dedi. Üzerimize yazı yazacakmış.
Yok lan. Televizyonda dizi oğlum bu. Öyle yapamaz.
Abiler hadi lütfen oyalanmayalım ya. Gidelim sote bir yerde unutalım her şeyi hadi.
Hı, hem kaynaşırız. Hı.
Doğru söylüyorsun teyzemin evladı. Bak ben bu Volkan Atçıl'dan kıllanmaya başladım. Bu sanat filmi falan çektiğini zannediyor olabilir. Televizyonda altın portakal falan kimseye vermiyorlar. Bizim Total'in kalbini, ciğerini sökmemiz, avucumuzun içine almamız lazım.
Doğru söylüyorsun lan. Olmaz öyle diyelim. Artistlik yapma diyelim. Yöneteceksen adam gibi yönet lan diyelim.
Aynen Johnny, aynen.
Ben Feride'ye o zaman.
Ben de seninle geliyorum. Yapıştım mı bırakmam.
Şurada çimen var. Gitsin biraz.
Bekletmesek kızı.
E ben de markete o zaman.
Tabii tabii ben de geliyorum.
Salih abi nerede ya?
Vedat'layım dedi.
O zaman hemen gidelim. Hemen, hemen, hemen.
Ne gerek var buna şimdi ya?
Çok adiler ya.
Ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben de?
Ne diyorsun abi? Kesebilecek misin bunu?
Oğlum bunda bir şey yok lan, bu kesilir bu. Ya sen ben kesemem deyince ben de sandım ki böyle bunun gözleri melül melül bakıyor da sen ondan sonra bununla arkadaş oldun da ondan kesemiyorsun sandım. Bunda bir sorun yok oğlum. O bakış yok bunda yani. Bunun bakışları normal. Hatta ben sana söyleyeyim mal mal bakıyor bu.
Ha tamam o zaman Şenol Bey, Hakkı Bey keselim derse ben keserim diye atlarsın sen değil mi abi?
Atlarım oğlum da şimdi bak beni bunlarla uğraştırma Vedat. Bana büyükbaş hayvan getir lan. Ben de zevk alayım oğlum. Ayrıca bunu kesmeye falan gerek yok ki oğlum. Bunun bir arükenlik canı var lan.
Ha. Ama kan çıkması lazım ya abi, alnına falan süreceğiz.
Vedat'cığım şimdi sen benden arüken yemediğin için konuyu bilmiyorsun. O kan çıkar ama ağızdan çıkmayabilir.
Ha o çok şart değil ya. <laughs> Ya o değil de abi bak benim aklıma ne geldi. Şimdi mesela bu kaçsa, biz dolansak bunun peşinden, böyle bulsak bulamasak, böyle yakalasak gene kaçsa. Sonra bir tane imam olsa, gitsek arada bir danışsak o imama. Atıyorum birkaç kişi biz bunun sahibi olsak. <laughs> Sonra hepimizi kıstırsa ıssızda, <laughs> teker teker bizi öldürse mortingen olsak. <laughs> Nasıl komedi olur değil mi abi?
<laughs> Çok komik. Abav! Sen ne kadar cahil bir adamsın lan. Ulan bu nasıl bir hastalıklı düşünce lan bu? yirmi birinci yüzyıla gelmişiz hala bir kurbandan espri çıkarma çabası lan. Hem de teker teker ölerek. Yapma Vedat bunu. İstersen bir de televizyon dizisi yapalım he. Dört bölümlü. Kurbanda yayınlarız.
Ya çok uzarsa bunun havası kaçar abi. Böyle ama küçük bir televizyon filmi güzel olur bundan söyleyeyim.
Vedat, oyunla moyunla takılma oğlum.
Sen kaptanı olmayan bir futbol takımısın. Konsantre ol. Al duyguyu buraya al. Al duyguyu. Al duyguyu. Al duyguyu. Aldın mı duyguyu?
Aldım galiba abi. Elime bir şeyler geliyor ama.
Heh. Enstrümanı kullan oğlum, enstrümanla. Neyse, ne oldu nevaleler?
Ha, hazır abi.
Ha.
İşte abi.
İyi, güzel, güzel, güzel. Şimdi nevaleli alalım, zaferlere çıkalım. Tamam mı lan? Gidelim yel değirmenleri bulalım. Kışlık unumuzu çıkartalım oğlum.
<laughs> Çıkartalım abi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar